Canım Türkiye'm, Cem Ceminay YouTube programıma hoş geldiniz. Dalyan Köy Evi'nden yayınlarıma devam ediyorum. Aslında günlerden pazartesi, hepinize iyi haftalar, on altı Mayıs ama gün vermek istemiyorum çünkü bu programı çekmesi on dakika sürüyor en fazla. Hadi bilemedim on iki dakika. <laughs> Bazen uzatıyorum. Şimdi uzattığım gibi. Ve indirmesi burada çok Wi-Fi çok çok yavaş, çok çok ağır. Kaan arabası gibi olduğu için bir günden fazla sürüyor. Onun için yani ben on altı diyorum, on yedisini de izleyebiliyorsunuz. Neyse, günün konusu Nebati Bey. Nebati, komedyen Nebati. Komik adam. Ve komedyen olmak için biçilmiş kaftan Güldür Güldür Show'da skeçini yapmışlar ve kendisini davet etmişler. O da olgunlukla çok sempatik bir adam, şirin bir adam. Gözleri parlıyor, ışıldıyor. Zaten öyle demiş. Konuk olarak bir skeçimize bekliyoruz demiş. Güldür Güldür ekibi, Ali Sunal ve arkadaşları çok başarılılar. O da kabul etmiş. İlk fırsatta geleceğim demiş. Olgunluk göster, bravo yani. Bence konuk olarak değil, asıl kadroya dahil olsun. Çünkü Güldür Güldür Show'da çok yetenekli tiyatrocular var, sanatçılar var, komedyenler var ama Nebati gibisi yok. Nurettin Nebati doğal komik. Onu seviyorum ben. Yani baktığın zaman gülüyorsun adama. İşin kötüsü işte ekonomiden sorumlu maliye, hazine falan, yani para işlerine bakıyor. O pek gülünecek bir olay değil. Genelde bu C F O dedikleri, hani financial officer falan, para işlerine bakan bankacılar falan hepsi somurtuk olur, asık suratlı olur. Çünkü ne kadar asık suratlıysan o kadar ciddiye alınırsın. Alan Greenspan midir nedir hani Amerika'daki Fed'in başındaki adam gibi. Bizdeki böyle <laughs> fırıl fırıl, fırıldak gibi. Ee, şeydeki neydi? Ah, çok sevdiğim bir dizi var televizyonda, Camdaki Kız diye. Orada Feride Hanım karakterini canlandırıyor Nur Sürer. Çok çok başarılı. Onun e, Nalan'ın, yani camdaki kızın sevgilisi olacak herhalde e, karakter. Neydi? Hayri Hayri, şoför Hayriye dediği gibi her tarafı oynuyor. <laughs> Bayılıyorum onun laflarına. Bu adamın her tarafı oynuyor diyor. Hakkı. Nebati de öyle. Her tarafı oynuyor. Fakat asıl komedyen olarak asıl kadroya girmesi gerekiyor. Onu bırakmayın. Çünkü onun gibi yetenek bulamazsınız. Asıl onun için de iyi. Çünkü şimdi herhalde bir şekilde ya istifa edecek, ya görevden alınacak, ya başka yere atanacak veya kovulacak bir gece ansızın bunlar alınıyor biliyorsunuz. Bakın damat bakan alındı. Alındığından beri de ortada yok. Yok, adam yok. Bir buçuk sene falan oldu. O da ekonomiden sorumlu. Üstelik akraba kontenjanından. Yani yok, meydanda yok. Ama e, Nebati şimdi Bakanın, yani bizim eski damat bakanın ne yaptığı önemli değil. Çünkü adam zaten varlıklı. Erdoğan'ın damadı yetiyor. Ama Nebati için bir gelecek siyasette yoksa şayet e, komedi de var. Çünkü komik adam. Baktığın zaman gülüyorsun. Doğal komik. Çok çok seviyorum. Eski Cem Yılmaz gibi. Cem Yılmaz artık o kadar komik değil. O Diamond Plus Elite Platinum falan diye bir e, stand-up yapmış. Onu Netflix'te izledim. Çok e, başarılı biliyorsun stand-up'larında. Onda bile zayıf. Yani sen, şeyi, e, metin zayıf, oynaması zayıf. Zaten cılız alkışlar var. Gülümsetmiyor bile. Ben bir buçuk saat falan sürüyor galiba ama yirmi dakika zor dayanabildim. Yani Cem Yılmaz artık sahnede bile komik değil. Onun için o Erşan Kuneri midir nedir o filmi izlemeyeceğim herhalde. Çünkü herhalde diyorum çünkü zaten iyi değilmiş. Filmleri hepsi birbirinden kötü. Bir tek Her Şey Güzel Olacak diye bir filmi vardı. İlk filmiydi galiba. Bu Mazhar Alanson'la mı ne çekmişti? O çok iyiydi. Şimdi sanırsınız ki o filmden sonra iyi başladı. Daha ileriye, yani adam kazanıyor, <laughs> deneyim kazanıyor. Daha yukarıya doğru çıkacak grafiği. Bununki aşağı indi. Çünkü her filminde kendinden başka iki üç rolde daha oynadı. Filmi kendi yazdı, kendi yönetti, kendi çekti. Cem Yılmaz'dan gına geldi. Ve karakterler de iyi değildi. O Arif midir nedir? Gora, Arog falan baydı. Diğer hokkabaz mokkabaz ciddi filmler bir kere komik olacaksın. Bak Şahan da, Gökbakar da, o ki onda stand-up falan bir öyle bir yeteneği yok. Recep İvedik diye bir karakter buldu. Başarılı oldu. beş altı tane ondan çekti. O Ceren Meren falan hikaye. Veya Osman Pazarlama falan facia filmler. Herhalde en büyük hatası oydu. O da pişman olmuştur. Cem Yılmaz öyle değil. Cem Yılmaz iddialı ve filme bir kalite getirmek istiyor ama şimdi herkes alışmış, onu görünce gülmek istiyor insan. Çünkü şu anda gülmeye ihtiyacımız var. Ve Cem Yılmaz hayır babacığım falan dediği zaman oh, millet çok gülüyordu. Şimdi bu Z kuşağı mıdır nedir? Cem Yılmaz'ı artık tanımıyorlar galiba. Çünkü espriler de biraz, özellikle bu son stand-up gösterisinde Diamond Plus Elite, ha, neydi? Diamond Plus Elite Platinum. Yani ismi süslü. Gösterisine süslü bir isim bulmuş ama içerik boş. İçerik zengin değil, süslü değil. Ve Cem'in performansı her zamanki gibi o sahnede çok rahat ama bir şey satamıyor çünkü malzeme yok. Eskiden espriler de iyiydi. Böyle arka arkaya gelirdi. Ben ilk başlarda stand-up'ına gittiğimde katılmıştım ya. Yerinde yani her dakika gülü, bütün salon kahkahalar içindeydi. Burada da tam pandemi zamanı ne çekmiş? Maskeli. Şimdi televizyonda veriyorlar işte bu Netflix'te. Hı. Orada izledim. Yani tek tük gülümsemeler falan var. Kıkırdamalar var. Acun'la ilgili bir espriler yapmış. Rahmi Koç'la ilgili. Yok. İş yok. Nebati'de iş var. Nebati'nin hatta espri yapmasına gerek yok. Çıksın oraya. Gözleri böyle fal taşı gibi parlasın. Fırıldaklar dönsün. Yıldızlar falan çıksın. Yetiyor.
Çünkü komik, adamın tipi komik. Aslında Cem Yılmaz'ın da tipi komik ama o asık suratlı falan da olabiliyor. Böyle aksi bir adam da olabiliyor. Özellikle böyle e, magazinciler, medyacılar falan yanına yaklaştığında şayet e, keyfi yoksa veya o konuşmak istemiyorsa, bunlar da üstüne geliyorsa ters olabiliyor. Ters şeyler söyleyebiliyor ve surat asık olabiliyor. Rahmetli Kemal Sunal en komik adamdı dünyanın, yani onun filmleri hala oynuyor. Telif hakkı diye bir şey olsaydı Sunal ailesi dünyanın en zengin ailesi olmuştu. E, maalesef bizde yok veya varsa da çok az şimdi. Kemal Sunal da rahmetli ben görmüştüm, bir yerde görmüştüm. Bir hem de böyle içkili, alkollü bir yerde, kendisinin alkol alıp almadığını bilmiyorum. O konuda bir şey söylemeyeceğim. Ee, bir Arif'in barı falan diye bir yer vardı galiba. Oradaydı ve yani dost sohbetinde böyle arkadaşlarıyla, sanatçılarıyla asık suratlı abi adam. Asık suratı asık. Fakat filmde ee, Şaban ee, güldürüyordu ve gülüyordu. E, bu Nebati'nin suratı asılmıyor bir kere. Ve yaptığı iş de komik bir iş değil, ciddi bir iş. Ve çok ciddi insanlarla oturuyor. Para istemeye gidiyor. Ha, ne, yani bu finans sektörü son derece böyle ciddi ve böyle <laughs> böyle böyle durman gereken, fazla oranı buranı oynatmaman <laughs> gereken ve ciddi laflar, oturaklı laflar etmen gereken bir yer. Çünkü bu maliyet, ma, neydi? Hazineden sorumlu Maliye Bakanı, ekonomiden sorumlu falan olunca her söylediği ciddiye alınıyor bunun. Bu, bunun dalgası şakası yok. Bakın gözlerim ışıldıyor falan deyince <laughs> olmaz. Fırıldak gibi dönünce olmaz. E, zaten e, Güldür Güldür Show'da davet ettiklerinde demiş ki çok güzel bir skeçti. Onun bir taklidini yapmışlar ama gözleri benim gibi ışıldamıyor muydu, parlamıyor muydu? E, yıldızlar çakmıyor muydu demiş. Yani gözler böyle çünkü oynuyor. Oynuyor. Adam yani bambaşka bir yeteneğe sahip. Onu taklit etmek kolay ama onun gibi olmak zor. Çünkü gözler yeter. Nebati'nin tipi zaten komik. Onun için diyorum ki Sayın Nebati bu işi ciddiye alsın. Güldür Güldür Show'a katılsın ve orada kalsın. Geleceğini garantiye alsın. Çünkü o bakanlıklarda falan ne olacağı belli olmuyor. Tamam mı? Bizde de ne olacağı belli olmuyor. Yarın başka bir konuyla karşınızda olacağım. Şimdilik bu kadar. Ben Cem Ceminay. Öptüm, bye.